Evet, şimdi kapalı yola geldik. Havuz. Burada yılbaşı hazırlıkları var. Kışlağan Otel.
Çok beğenmiş, benim gibi aynı takılmış. Ondan sonra siparişini vermiş.
Burası Antalya'nın en yoğun kapalı yol. Hiç arabalara kapalı. Sadece insan sirkülasyonu var. Bayağı da çok sirkülasyon. İnsanlar akıyor. Bugün Cuma. Yukarıya doğru çıkmıyorum. Böyle yukarıya doğru sağda solda mağazalar var.
Rekor ikramiye sekiz yüz bin lira.
Değil,
Geçen yılın şanslı bayisi İstanbul biletleri
diyerek yürümeye davet ediyoruz sizi. Çünkü siz ki çocukları çocukları altı bin liraya
Size şöyle bir simitçi göstereceğim. Burada bir simitçi var. Full satıyor. Yani büfe doluyor. Yarım saat sonra bütün büfe bitiyor. Ama çok güzel simitleri var. İstanbul, Ankara simidi böyle sert.
Nöbetçiler, halkımız, geçinemiyoruz diyenler,
Aşağı doğru iniyoruz. Kan merkezinin ufak bir kan alım yeri var. Ben de buradan emekli oldum. Bugün fazla da kimse yok.
Ay canım.
Bugün de kimse yok. Kan veren yok. Kapalı yolda ufak bir çekim yaptım. Yukarıya doğru daha çok insan seli var. Burası giriş. Böyle. Havada mis gibi. İyi seyirler.